Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Cahit Turhan ani bir kararla görevden alındı. Yerine Adil Karaismailoğlu atandı. Cahit Turhan'ın göreve alınışının ardında pek çok iddia var. Benim duyduğum kadarıyla Kanal İstanbul sadece bir vesile oldu. Millet koronavirüsü illetiyle boğuşurken Kanal İstanbul'un ihaleye çıkarılması bir sebepti olarak gösterildi ama tabii işin arkasında başka şeyler var. Çorlu ve Ankara'da yaşanan tren kazaları bunun başlıca sebebi. Bir türlü görevden alınmadı o dönem Ulaştırma Bakanı Cahit Turhan ve Sayın Cumhurbaşkanımız da Recep Tayyip Erdoğan da Cahit Turhan'ın bir hatasını bekliyordu. Bazı müteahhitlerle de sıkıntıları oldu Cahit Turhan'ın ihalelerle alakalı ve yapması gereken işlerle alakalı bazı sıkıntıları da oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız zaten üzerine çizmişti Cahit Turhan'ın. Diktatörlerde şöyle bir şey vardır. Başarı benim, başarısızlık diğerlerinin. Hep böyledir. Kendileri yaparlar ama başarısızlığı başkalarına mal ederler. Kurban ararlar. Her zaman böyledir. Her ailede de vardır böyle diktatör tipler. Ailelerde de vardır. Bu ülkeyi yönetirken de bu şekilde bazı diktatör tipler vardır. Yani dediğim gibi bu her şey tabii Kanal İstanbul projesinden ihaleye çıkarılacağından Sayın Cumhurbaşkanı'nın haberi mi yok? Yani mümkün mü bu? Böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki olamaz. Dolayısıyla bu Kanal İstanbul projesinin ihaleye açılması Sayın Cumhurbaşkanımızın bilgisi dahilinde bir olay. İşte şimdi Cahit Turhan da zaten yemek istiyordu, harcamak istiyordu. Kanal İstanbul'u göstererek görevden aldı. Kanal İstanbul'u söyleyerek, bahane ederek görevden aldı. Çünkü Sayın Tayyip Erdoğan'ın taktiği budur. Geçmişte Şike davasında biliyorsunuz Spor Bakanı Faruk Özak'tı. Faruk Özak'ı görevden almıştı. Trabzonlu Faruk Özak'ı, Samsunlu Suat Kılıç'ı getirmişti. Mesela Davutoğlu'nu mesela Suriye politikasını eleştirmişti. Halbuki yani Davutoğlu Tayyip Erdoğan'a sormadan hiçbir şey, Recep Tayyip Erdoğan'a sormadan hiçbir şey yapamaz. Onu da aldı görevden. Binali Yıldırım'ı getirdi. Yani dediğim gibi yani kesinlikle her şey Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla oldu. Yani kendini kötü göstermemek için Cahit Turhan'ı görevden aldı Sayın Cumhurbaşkanı ve Adil Karaismailoğlu'nu Göreve getirdi. Tabii yani Cahit Turhan biraz agresif bir kişilik olduğunu duyuyorum. Herkesle kavga ettiğini duyuyorum. Tabii yani belki işiyle ilgili kavga ediyordur. Şimdi ona da saygı duymak lazım ama yani biraz agresif olduğundan yakınılıyordu Cahit Turhan'ın. Özellikle Çorlu ve Ankara tren kazalarında ölü yakınlarının ailesine kötü konuştuğu söylendi Cahit Turhan'ın. Tabii yani bunu tek başına Cahit Turhan yapmadı. Yani bu kazalar tabii yani o yollar nasıl yapıldı o tabii ayrı bir tartışma konusu. Ama dediğim gibi Cahit Turhan bana göre bu şekilde alınması doğru muydu? Bence değildi. Yani bir hata arayacaksanız o anda alacaktınız görevden. Yani Çorlu Ankara oldu mu o veya o Cahit Turhan istifa edecekti. O şekilde olacaktı. Ama tabii Türkiye'de nerede böyle bir demokrasi? Tabii öyle bir şey yok. Yani biliyorsunuz Erdoğan Bayraktar da biliyorsunuz bir ara görevden bir sıkıntılar yaşadığı zaman 17-25 Aralık sürecinde sıkıntı yaşadığı zaman biz her şeyi Recep Tayyip Erdoğan'ın isteğiyle yaptık dedi. O istedi biz yaptık dedi. Dolayısıyla yani başka yerde suç aramaya gerek yok. Yani Cumhurbaşkanımızın Kanal İstanbul'dan haberi vardı. Tabii koronavirüsüyle aynı tarihlere getirilmesi, insanlar karantinadayken, can verirken böyle bir şey yapılması Cahit Turhan'ın biraz itibarını güçlendirdi Sayın Cumhurbaşkanımız. Yani o herhalde öyle düşünüyor. Kafa yapısı öyle, beyni öyle hükmediyor, öyle söyleyeyim. Yani ben bu adamı görevden alırsam prestij kazanırım demeye getiriyor. Ama tabii ne derece prestij kazanır? Yani bunu insanlar yani böyle mi okur? Ben açıkçası böyle okumuyorum. Yani başarısızlığını, faturasını, kendi başarısızlığını şeyin üzerine yıktı. Yani Cahit Turhan'ın üzerine yıktığını düşünüyorum. Tabii Cahit Turhan konuşursa bunlar da bir daha ortaya çıkar ama tabii bunlar şimdi konuşmayacaksın demiştir kesin. Tabii Adil Karaismailoğlu ne yapar? O şeyin yardımcısıydı biliyorsunuz. Cahit Turhan'ın yardımcısıydı. İkisi de Karadeniz Teknik Üniversitesi mezunu. Devrik Bakan da, şimdiki Ulaştırma ve Altyapı Bakanı da Karadeniz Teknik Üniversitesi mezunu. Herhalde bir imaj yenileme çalışması yapmak istedi Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve bu kararı aldı diye düşünüyorum. Yani zamanlama yanlış ama görevden alınış doğru. Bu zamanda değil de Çorlu kazası ve Ankara kazası yaşandıktan hemen sonra alsaydı Sayın Tayyip Erdoğan, Sayın Recep Tayyip Erdoğan daha inandırıcı olurdu diye düşünüyorum. Umarım ülkemiz için bu değişiklik, bu görev değişikliği daha iyi olur. Hepinize mutlu günler diliyorum.